Bir restoran zincirinin pazartesi ve salı günlerine ait ABCD şubelerinin müşteri sayıları ilgili bazı bilgiler veriliyor ki her iki günde gelen toplam müşteri sayısı değişmemiş. Pazartesi günü B şubesine gelen müşteri sayısı toplam müşteri sayısının 6'da 1'i. Pazartesi günü gelen müşterilerin salı gününe göre olan değişimi yukarıdaki grafikte veriliyor ki salı günü gelen toplam müşteri sayısının şubelere göre dairesel dağılımı burada veriliyor. Toplam 360x gelecektir. Her iki günde değişmediğine göre 360x pazartesi, 360x salı günü deriz ki bu C'ye gelen 120x, şöyle alt aşağı yazalım salı gününü 120x deriz. Şurası 80x'tir. Şurası 60x'tir. Burası da toplam 260 100x olarak bulunur ki aradaki değişim burada veriliyor. Şurası o zaman pazartesi 60x eksi 14. Burası 80x artı 6'dır ki bakın pazartesi günü B şubesine gelen müşteri sayısı toplamın 6'da 1'ine eşit. Şunun 6 katı 480x artı 36'dır. Bu 720x'e eşittir. Bu sağ tarafa geçerse 36 eşittir 240x'ten x eşittir 36 bölü 240. 12'ye böldüğümüzde 3 bölü 20 olarak x'i buluruz ki bizden istenen A şubesine gelen toplam müşteri sayısıdır. Yani 360 çarpı budur. O da 360 çarpı x'ten 72 buluruz. Dolayısıyla doğru seçenek A'dır.